Hatay Emniyet Müdürlüğü'nden göçmen kaçakçılarına bir darbe daha indirildi. Göçmen kaçakçılığıyla mücadele kapsamında yapılan çalışmalarda Antakya-Belen yolunda durdurulan 6 araç içerisinde yapılan aramada 19 göçmen tespit edildi. Para karşılığında göçmen kaçakçılığı yaptıkları iddia edilen 8 şüpheli polis tarafından gözaltına alındı. Emniyet ekipleri 19 göçmeni ise sınır dışı etmek üzere göç idaresine teslim etti. Ülkeye kaçak yollarla yabancı şahısları sokan 8 şüpheli ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.